Ümre'ye gittiğini de hiç kimse bilmez. Anlatmaz çünkü.
Öyle mi? Umre'ye mi gitmiş Kemal Bey?
Tabii canım, çok önce Ümre'ye gitmiş. Yani bunu hiç kimse bilmez, anlatmaz da. Peygamber sülalesinden, soyundan geldiğini de hiç kimseye anlatmaz. Sayın Tayyip Erdoğan'ın böyle bir geçmişi olsa valla kitaplar basar, şeyle billboardları donatır.
Yok, ben şimdi çok şaşırdım yani.
Alaşehir'de dedesinin türbesi var.
Peygamber Efendimizin soyundan mı geliyor Kemal Kılıçdaroğlu'nun soyu?
Evet. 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 Kureyş aşiretindendir kendisi. Alaşehir'de dedesinin türbesi vardır. Ziyaret etmek isteyen. Ben gittim, ziyaret ettim. Orada öğrendim ben de. Genel başkanımız anlatmadı. Genel başkanımızın Ümre'ye gittiğini de nereden öğrendim biliyor musunuz? Oğuzhan Asiltürk uçak yolculuğunda İstanbul'a gidiyoruz. Genel başkanınızın kıymetini bilin. Genel başkanınızın Ümre'ye gittiğini, Kabe'de gözünden şarıl şarıl yaşlar aktığını bilir misiniz dedi. Yok dedim. Ben bilirim ama dedi.